La la. Aa, market kolay gelsin. Ben iki kilo muz alabilir miyim?
Evet.
Ee, bir de iki tane yumurta. Üzüm istiyorum bir de.
Ama dedi bunu istiyor bunu.
Tamam, o da olabilir. Neymiş bu? Bakalım. Aa, cips. Tamam, bu da olur. Teşekkür ederim. Serenay. Peki borcumuz ne kadar?
Hediye.
Buyurunuz. Kolay gelsin.
Al.
Ay. Sepetimi aldım, gidiyorum. Bay bay, kolay gelsin.
Anneannem ne gidiyor?
Ee, peki ben biraz elma alabilir miyim?
Aman.
Bu sefer büyük sepet istiyorum. Sığmıyor çünkü benim sepetime bunlar.
Tamam. Al.
Peki bir de ben mısır alabilir miyim? Mısır canım çok çekti.
Aman. Burada. Ama bu da yokmuş adam.
Aa evet, mısır da var. Hmm, başka ne tavsiye edersiniz peki? Ne alayım?
Evet. Babacığım bunu.
Havuç da çok güzeldir.
Ben bir de bu seviyorum.
Tamam.
Neden alayım?
Ee, bir de ben burada bir portakal görüyorum. Portakal da alabilir miyim?
Evet. Dik.
Dit. Ay bir sürü oldu sepetimde ya.
Aldım.
Üzüm de koyabilir miyiz sepetimize?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Başka neler var acaba? Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ay ay evet, bunu da şu içine koyalım.
Aldım. Tamam.
Tamam, borcumuz ne kadardı?
Edirne.
Buyurunuz. Kolay gelsin. Bay bay. Tık tık tık, kolay gelsin. Benim karnım çok acıktı. Benim karnım çok acıktı. Bana bir şeyler hazırlar mısınız? Bana, bana çorba yapabilir misiniz acaba?
Evet.
Ha?
Bak bir sürü var, gördün mü Serenay?
Acaba mıydı?
İnanmıyorum. Evet, bununla çay demliyoruz, su demliyoruz. Bak su kaynatıyoruz burada. Başka neler varmış bir bakalım. Aa, alışveriş sepetinden hamburger çıktı Serenay. Bakar mısın? Kasa, bu da Serenay'ın kasası. Benden şimdi paralarını alacak, buraya koyacak. Evet Serenay su dolduruyor şimdi. Bana çay mı demleyeceksin anneciğim?
Demedim. Ama baktı.
Evet. Başka? Aa Serenay pizza.
Ne yapsam, ne yapsam,
Serenay pizza yapacak bana.
ne yapsam, acaba,
Başka?
acaba ne yapsam,
Bak burada da meyve suyu var.
acaba ne yapsam, acaba ne yapsam, acaba ne yapsam, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ama ne yapsam,
Gel ben burada yemek istiyorum yemeğimi. Bak dur, benim yemeğim burada. Bak sandalyem de burada. Ay. Çok teşekkür ederim Serenay'cığım, eline sağlık. Oy.
ay, gidiyorum.
Bak çorba yapmak istersen bana burada çorba malzemeleri de var Serenay, gördün mü? Burada bak bunları koy. Ocağımız burası.
Ben de.
Gördün mü? Bak burada da fırını var. Bak buraya koymuşlar. Bak bir sürü bak. Gördün mü anneciğim? Peki bak burada. Aa, burada da inanmıyorum. Çok güzel. Serenay bak. Burada da yumurta. Gördün mü bak. Aa, inanmıyorum Serenay, yumurtaları görüyor musun? Bununla bak kek yapabilirsin. Ay. Bak kek yapabilirsin. Bak biz geçen gün muzla çileği karıştırıp smoothie yapmıştık ya. Bak bunun makinesi, gördün mü? Bakalım başka burada ne var? İnanmıyorum Serenay, kek. Bununla da kek yapabilirsin anneciğim.
Acaba
Gördün mü?
ne
Bak çok güzel bu. Evet evet dur anneciğim bekle. Ay.
ne yapacağım?
Heh, al bakalım. Çok güzel. Serenay gördün mü?
Ne yapsam?
Bakalım başka neler var burada. Bakalım bak. Bak bunlar neymiş? Domates sosu, yani ketçap mı acaba bunlar Serenay'cığım?
Acaba ne Yapsam?
Bakalım bak burada da bir şey varmış. Bak dur dur. Aa, bu neymiş acaba? Bu da su su dolduruyormuşuz bak Serenay buradan su sebili bak bu. Bak su.
Ne yapalım?
Gördün mü?
Bunu nasıl yapayım mı?
Evet, doldurabilirsin anneciğim.
Bulayım canım.
Evet, çok güzel.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Tamam, hadi gel.
Ya. Bak.
Evet anneciğim, su mu doldurdun sen buradan? Şöyle alıyoruz. Tüp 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 içiyoruz. Serenay buradan da yumurtalarını kırdı. Böyle de kekini yaptı. Sütümüzü de koyalım. Süt var mı? Süt kalmamış galiba anneciğim. Serenay ne yapacağız? Sütümüz var mı acaba burada?
Bu
Ay acaba sütümüz var mı? Bakıyorum. Serenay, aa tost. Sütümüz kalmamış. Biz o zaman kek yapmayalım. Tost yapalım Serenay. Bak burada sandviç ekmeği var.
Bakın, bakın, bakın. Nasıl nerede?
Tostumuzu da bak şuraya koyalım bir saniye. Gel tostumuzu da böyle buraya koyalım.
Bakın. Şimdi ben de
Tamam mı? Bakalım evet.
Ben ben yapayım. Baba. O benim gitti.
Ya Serenay çok güzel oldu ya. Serenay.
Ne yapsam?
Ben buraya oturabilir miyim?
Evet.
Tamam hadi oturdum. Oturdum. Sen de orada mı oturacaksın? Getirsene bana siparişimi.
Bakayım.
Ay ben tost istemiştim ama sandviç de olur.
Ay çok güzel oldu. Serenay, bana neler hazırladın bir sayar mısın? Neler var burada?
Ama o da bu bu da. Bu da.
Bu, bu, bu neydi?
Bu da.
Pizza. Bu neydi Serenay?
Um bu ya.
Peki bu neydi?
Mine.
Sandviç.
Dominic.
Evet. Bu sen bana pizzalı çorba mı yaptın ya?
Mine. Evet.
Şuna baksana, galiba bu pizza dilimi. Bu da pizzalı çorba mı?
Evet.
<laughs> Peki benim kaşığım yok. Neyle içeceğim ben bunu?
Ama
Ay bakalım bir tadına bir bakalım ya. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Evet çok güzel olmuş Serenay. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Şimdi ne hazırlıyorsun? Havuçlu kek mi? Havuçlu kek mi yapıyorsun anneciğim? Çok güzel ya. Ben çok beğendim burayı. Serenay seni tebrik İnecek misin? Seni tebrik ediyorum diyecektim. Ay yakalayamadım seni bir türlü. Bir dakika. <laughs> Hadi, hadi bakalım. <laughs> Gel bak başka burada neler varmış Serenay. Burada kaydıraklar falan var. Bak gel. Ay çok güzel ya. Evet zıp zıp da var. Tamam biz de sen şimdi burada bak kayabilirsin. Gel. Sonra da burada zıp zıp oynarız, tamam mı anneciğim? Gel dikkat et. Kenarda, kenardan çıkıyorsun yukarı. Sonra da kayarak aşağı iniyorsun, tamam mı? Hadi bakalım nasıl olacak, ben merak ettim. Hadi bir kay bakalım. Evet anneciğim. Ay nasıl kayıyorsun? Ay ne oluyor ne oluyor? Kaldır kollarını yukarı. Bir dahakine ellerini yukarı kaldır, tamam mı anneciğim?
Ne?
Eller yukarı. Woohoo!
Gel şurada da biraz zıplamak ister misin? Oy düşüyor ya Serenay, düşüyordu. Dur eteğini düzelteyim anneciğim. Heh, heh, tamam. Ay çok güzelmiş burası değil mi kızım? Serenay çok güzel, çok güzel. Aferin sana ya. Ay çok güzel. <laughs> Aferin. <laughs> Serenay çok eğlenceli gözüküyor.
Ay.
Hoppa. Çok eğlenceli gözüküyor değil mi anneciğim?
Evet. Ama bu, bu yüzden benim oğlum vardı bu adam.
Tamam, başka yerlere bakalım. Gel hadi.
Ama ben burayı da seviyorum.
Burayı çok mu sevdin? Hadi bakalım bir daha kay. Ama kayarken eller yukarı kaldırıyorsun, tamam mı?
Ama baba
Oo, pembeden çıkıyor şimdi Serenay. Bakalım sarıdan mı kayacak yoksa maviden mi kayacak? Hangisinden kayıyorsun? Eller yukarı. Woohoo!
şimdi de tıpkı mi?
Evet. Zıp, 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 zıp. Huhu! Aç, açıyor bacaklarını Serenay. Nasıl açıyorsun bacaklarını? Ay şuna bak, inanmıyorum. Ay. Ay inanmıyorum sana ya.
Ay.
Hoppa. Zıp, zıp, zıp. Çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Evet. Ay.
Oy. Şimdi neydi sıra peki? Ay Serenay şuna bak, burada Niloya da varmış. Tosbi ile beraber. Çok güzel değil mi kızım? Bay bay Niloya. Ay. Şimdi maviden mi çıkacaksın? Pembeden mi yoksa sarıdan mı? Pembeyi tercih etti Serenay. Yoruldun mu anneciğim? Eller yukarı, tamam mı? Woohoo! Çok eğlenceli gözüküyor.
Evet.
Oradan çıkamazsın anneciğim, yandan.
Huhu!
Anne. Ben burada gitsem.
Çık hadi bakalım gel. Şimdi neye binmek istersin? Hoppa. Şimdi neye binmek istersin?
Ben, ben
Ay bu da çok değişik bir şey değil mi Serenay? Bu acaba dinlenme yeri mi dönüyor mu anlayamadım ben.
bu ne?
Bu ne böyle dinlenme yeri bence. Ay dönüyor galiba Serenay. Dönüyor. Dönüyor mu acaba bu? Evet. Yo çok da dönmüyormuş. Ay kaç kaç kaç.
Ben, ben,
Evet bu nasıl bir şey acaba Seroş? Böyle bu da dönüyor galiba. Şöyle şöyle dönüyor bak.
ben,
<laughs> Evet dönüyor benim kızım.
ben,
Başka nereye gidelim?
Babam da bana
Babası Serenay çok eğlendi burada. Bir daha gelelim tamam mı?
ben baba.